Arkadaşlar kanalıma, aileme, hayatıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz güzel ülkemin güzel insanları. Merhabalar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Merhaba arkadaşlar, kanalıma, aileme hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar yorumlara gelelim. Metin abi hoş geldin. Sela sefalar getirdin Metin abi. Metin abi nasılsın, iyi misin? Ayrılıktan zor benleme ölüme. İyi olmaya çalışıyoruz Allah'a şükür. Allah'ım bugüne şükür Metin abi. Tabip sen önleme benim yarama. Aşk deyince ötesini arama. Ne var ne yok, her şey yolunda mı? Kötüden iyi, iyiden kötüyüz Allah'a şükür. Bugün ne şükür. Sence oyun oyun işleri iyi mi? Aa, demin bir saniye durdum. Birinciydim, üçüncü olmuşum. Kitle çeker diye bir oyun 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 oynamaya başladım. Belki kitle çeker. Çünkü oturup konuşmaktansa böyle işler daha iyi. Ayrılıktan zor benleme ölüme, ölüme. Tabip sen elleme benim yarama. Aşk deyince ötesini arama.
Konuştuğun kişiye bağlı abi. Çözülmeyecek olan çözülmüyor. Aa, öldük. Anlayana bilene susmak da konuşmak da en iyisi ama anlayana bilene karşı anlayabiliyor mu? Oyun net gözüküyor mu ekranda? Doğrusun abi. Arkadaşlar yayınıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz güzel ülkem güzel insanları. Arkadaşlar abone olalım, like atalım. Ve finito. Ah! İkinci olduk. Salise ile ikinci olduk arkadaşlar. Ay, İnan bak gel bakalım abi. İnternet aç. Öyleler. Arkadaşlar yayınıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nereye gidiyorsun abi? Bir de sen gitme içinden yaralıyım ben.
Giden bu yolculardan en çok ben şanssızım. Ne kadar çok yaşadıysam o kadar çok yalnızım. Giden bu yolculardan en çok ben... Zamanla dolar, her şey zamanla dolar. Birden ocağım söndü, nasıl beladır. Arkadaşlar kanalıma, aileme, hayatıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Güzel ülkem, güzel insanlara. Merhaba dostlar, arkadaşlar merhaba, merhaba, merhaba. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz güzel ülkem, güzel insanlara. İnadına yenilmeden, aşık olmadan gel. Bu gidişin sonu kötü, kalbi kaybetme gel. Siyahı bırak da gel, derdi sil yeter. Aşka zulmedip küsmesen yeter. Arkadaşlar kanalıma, aileme, hayatıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Güzel ülkeme, güzel insanlara hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Merhaba arkadaşlar, merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Her şey yolunda mı? Güzel ülkem, güzel insanlara. İnadına yenilmeden, aşık olmadan gel. Bu gidişin sonu kötü, kalbi kaybetme gel. Of. Kral hoş geldin. Aleyküm selam. Genelde direkt selamun aleyküm rahmetullahi derdin. Kralım ne yapıyorsun?
Ben iyiyim, harikayım. Hoş geldin, sefalar getirdin. Tarihçim benim. Editçim benim. Edit, edit. Tarihi edit. Kanka sen profil resmi mi değiştirdin? Sen profil resmi kırmızıydı. Ben editleri karıştırmıyorum değil mi? Kral mı? Ulan ben senin kaç yaş büyüğüm? <laughs> Ne kralı? Abin oldu abi. Sen benden küçüksün diye ben sana kral diyorum. Videoların harika. Şaka yapıyorum şaka. Sen bizdensin diye şaka yapıyorum. Kral desen ne olacak? Şaka yapıyorum. Siz sen bizdensin kanka. Sana kalp attım. Oyuna başlayınca çok kişi gelmiyor. Oyun direkt suratımı gösterip yayına başlarsam.
Burada mı? Hı. Şimdi ben yayını kapatacağım. Ee, suratıma konuşarak açacağım. Böyle ilk baş konuşarak açarsam izlenme daha çok artıyor. Bugün oyunla açtıklarım videolarda hiç izlenme onun üstüne çıkmadı. Ama böyle merhaba arkadaşlar kanalıma aileme hoş geldiniz, sefalar getirdiniz dersem kanal on beş, yirmi, otuz, geçen gördün altmış, yetmiş gidiyor. Hoş geldin, sefalar getirdin güzel ülkem, güzel insana, seviliyorsun. Birbirimize saygı çerçevesinde şakalaşırız, alınma. Gerçekten seviliyorsun. Fikirlerimiz de sana paralel. Aynı çizgide. Sizin daha başarılı olmanız için inşallah daha iyi yerlere gelebilmeniz için elimizden geleni yaparız. Doğru mu? Hayırlıdır inşallah kısmet. Herkesin kaderi kısmeti. Herkesin her şeyi sırayla. Bak sana elli abone topluyorduk. Sen iki bin aboneye geçtin. Biz daha iki bin aboneye ulaşamadık. Ama ulaşacağız. Hep birlikte güzel insanlarla birlikte güzel şeylere elde edeceğiz arkadaşlar. Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. O gün gördüm seni, yaktın ah yaktın beni.
Ahlak bilgisi dersi hocası zaten oturup kalkmadan not veriyor. O sözlüsünü yapmıştır, siz farkında değilsiniz. Fenerbahçe Monaco'yu yenemiyor. Ulan bu Monaco neymiş? Like atan elleriniz dert görmesin. Aleykümselam Kerimov. Yayını biz de tam kapatıyorduk. Fikrimin ince. İyiyim, sen nasılsın? Gülü kalbimin şen bülbülü. Fikrimin ince gülü. Aram. İyiyim, sen nasılsın? İyi iyi. Ses veriyorum. İyi. İyiyim. Biliyorum, iyiyim diyorum zaten. İyiyim, sen nasılsın? La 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 la. Kanka beni duymuyor musun? İyiyim diyorum. Aa, ben yayını şimdi kapatıyorum. on dakika sonra bir daha açacağım. Tamam mı kardeşler? Sağ ol. Kanka kavgadan uzak dur. Haydi görüşürüz. Kavgadan uzak dur. Şimdi ben yayını yeniliyorum. <laughs> Kerimov. Yayını yenilenince Ömer hoş geldin. Ömer'imiz geldi. Tam yayını yenileceğiz. Arkadaşlar gelmeye başladı. Selam abi. Aleykümselam kardeş. Ne oldu? Özelden yaz. Kerimov. Özelden konuşuruz, tamam mı kardeş? Zaten numaram var sende. Bak numaram var. Buradan yaz bana. Burada ise dava mava olmadı. Başka yerdeki bir davayı anlatıyorsan bilmiyorum. Ama ne olursa olsun özel.
Mən sənə deyirəm ki, ay qardaşım, salam ölüyorum.
Arkadaşlar, yeni yayın açıyorum. Oraya gelirseniz sevinirim. Tamam mı kardeşler? Yeni yayın açıyorum. Haydi görüşürüz.